Bye.
Seni çok seviyorum artık.
Seni seviyorum. Teşekkür ederim.
Ah, pardon. Biraz sıcak.
Teşekkür ederim. <clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Ceren lerdeyiz? Hoş geldiniz. Ay saçımı beşinci sınıf at kuyruğu yapan kız. <laughs> Arkadaşlar bugün çok sevilen, çok istenen ve çok beklenen bir serinin devamını çekmek için buradayım. Canım ne çektiyse yedim. Bu seriyi bir yıl önce ilk kez ilk bölümünü yaparken e, yani ne düşünerek yaptım inanın ki bilmiyorum. Ama gerçekten sizin nezdinizde çok tutulan bir seri oldu. Bak bir bu seri bir de Matt Stone gibi yedim serisi gerçekten iyi tutuldu. Bu seriyi ben de çok seviyorum çünkü canım ne çektiyse yiyorum. Gerçekten canım ne istiyorsa onu yiyorum. Şimdi görebilirsiniz arkadaşlar çünkü az önce mayonez sıktım da. Tamam mı? <laughs> Şimdi arkadaşlar önümüzdekiler neler? Hindi füme, dana jambon, kuru fasulye pilav, ton balıklı salata, lavaş, falafel ve falafel yiyeceğim. Bir dakika bir dakika durun şunun tadına bakayım. Hmm. Altını yakmışım da arkadaşlar, o yüzden aldım. Hmm. Bu arada falafel harika bir şey. Ama biraz tuhaf kokuyor. Yaprak sarma, patates kızartması, mayonez, puding. Bu aktüel gelen noodle'lardan arkadaşlar BİM'e aktüel gelmişti. Benim de gerçekten çok canım çekti. Böyle yani bunun ambalajında yemyeşil gözüküyordu bu noodle. Hmm, yemyeşil olmadı. Beklentimi pek karşılamadı. Tuhaf kokan şey ne ya? Tuhaf kokan şey bu değil arkadaşlar. Tuhaf kokan şey şu. Noodle. Çok tuhaf kokuyor. Börek, peynirli börek. Çilekli milkshake gelmiş. Volün. Bunu var ya hemen içip sizinle görüşlerimi paylaşmak istiyorum. Çünkü e, alıp almamanız konusunda ya da işte öneriyor muyum, önermiyor muyum diye. Hmm. dört lira bunun fiyatı. Öncelikle cam şişede. Bu bir artı arkadaşlar. Cam şişede oluşuyor. Tadı da çok güzel. Beğendim. Yani çilekli sütten e, ayırabilirim tadını. Şimdi bu serinin nasıl başladığını buldum. Dedim ki bir gün Ali'ye, canım ne çektiyse onu mu yesem Ali acaba ya dedim. O dedi ki olur mu öyle şey? Ben dedim ki olur olur ben bir deneyeceğim dedim. Ondan sonra denedim ve hoşunuza gittiyse ne mutlu bana. Hmm.
Bak şu yaprak sarması lahana sarması gibi sarılmış ama olsun, önemli değil benim için şu an. Hmm. Bu da vişne suyu. Ama canım nasıl çekti ya. Canım nasıl çekti vişne suyunu. Bu arada arkadaşlar ince hesaplamalarım sonucunda önümde ortalama sekiz bin kalori falan var. Oh, bir öğünde sekiz bin kalori almaya Ceren Yılmaz da ne bileyim. Bu arada benim hiç vejetaryen arkadaşım olmadı ya da vegan. Hiç olmadı yani. Ay, bu çok tuhaf kokuyor. Alanınız var mı arkadaşlar bundan? Hemen bir yiyeceğim. Hiç beğenmedim bunu bu arada. Hiç hayallerimdeki gibi değil yani, kötü. Pilav çok güzel. Ben yaptım diye söylemiyorum. Çok güzel olmuş. Ay bunların altlarını hep yakmışım ya. Ya açlığını az da olsa giderebilmiş bir Ceren Yılmaz bırakıyorum arkadaşlar. Sizin bu ortamdan en çok hangisini canınız çekti? Lütfen aşağı yorumlara yazın çünkü merak ettim. Tam şunu içerken aklımdan bunun gömleğime dökülme ihtimalleri geçti ve sıfır nokta beş saniyede beynim çok hızlı düşündü arkadaşlar.
Bu arada bu üzerindeki gömleği çok seviyorum arkadaşlar. Nedense gerçekten çok çok seviyorum. Geçen sene almıştım ama sadece muhtemelen bu ikinci giyişim. Ya da üçüncü. Ya iki ya üç yani fazlası yok. Ya şimdi bana hiç kimse pudingleri açtıktan sonra şurasını yalamadığını söylemesin arkadaşlar. Ama neyse ben yalamayacağım. Belki hoşunuza gitmez diye. Kaşığımla sıyıracağım. Hmm. Yemek yediğin kaşıkla puding yeme e, diyenleri duyar gibiyim. Arkadaşlar ben yerim. <laughs> Neden yemeyeyim yani? Beni öyle şey hiç ırgalamıyor. Bu arada arkadaşlar bunu da yemeyeceğim ben. Çünkü hiç beğenmedim. Zaten bu kadar nasıl kötü kokabilir ki? Şoktayım yani.
Güzel doyduk arkadaşlar. Ama çok susadım. Birini aramam lazım bana su getirmesi için. Kazım Ali'den yana kullanıyorum.
Afiyet olsun. Ben onu aramam lazım. Afiyet olsun. Sen kendini zorlama, tamam. Senin küçük minnak özür dilerim. Suyunu getirmeyi unuttuğum için özür dilerim.
Önemli değil.
Özür dilerim.
Ben sana kadar. Şu kekler kırk beş kuruşken, yani zaman olarak hatırlamadığım için ama kırk beş kuruşa aldığımı hatırlıyorum çünkü asla hiçbir rakamı unutmam. O kadar çok yerdim ki arkadaşlar bu kekten. Acaba şimdi kaça aldım ya, hiç dikkat etmedim. Şu an bunu canım hiç istemiyor ama <laughs> adetten de bir ısırık alalım arkadaşlar.
Arkadaşlar zorluk puanı on üzerinden sekiz veriyorum. Çok fazla karıştırdım ya. Her şeyi çok karıştırmak. Videonun başında böyle çok tatmin oluyorum. Böyle of harika falan diyorum ama videonun sonlarına doğru beni bitirdi gerçekten. Hele ki bu pudingi bir sürü yemeğin, yemeğin üzerine kaşık kaşık yiyince çok yoğun bir tadı var ya. O yüzden sekiz veriyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmediyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Nedense içime doğuyor bu videoya güzel bir like gelecek diye. Acaba yanılıyor muyum? İstek, destek, öneri, şikayet için de yorumları ve aşağı, aşağıya bırakacağım Instagram adresini takip edip oradan her zaman benimle iletişim kurabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Herkese iyi günler. Sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay.